45 milyon yılda oluştuğu iddia ediliyor. Doğanın renkli yüzü olarak betimleniyor. Burası Erzurum'da bulunan Gökkuşağı Tepeleri. Oltu ilçesinde bulunan Gökkuşağı Tepeleri adını farklı renklerin bir araya gelerek oluşturduğu görsel şölenden alıyor. Bu tepeler milyonlarca yıllık jeolojik süreçlerin bir mirası olarak karşımıza çıkıyor. Hal böyle olunca fotoğraf tutkunlarının da keşif noktası haline geldi. Bugünkü rengarenk görüntüsü farklı mineral ve kayaç tabakalarının zamanla üst üste birikmesi sonucu oluştu. Demir oksit, kil ve çeşitli minerallerin katkısıyla katmanlar kırmızıdan sarıya, kahverengiden pembeye uzanan bir renk cümbüşü sergiliyor. Yağmur sonrası ışığın yansımasıyla renkler daha da canlı hale geliyor. Görsel zenginliğiyle öne çıkan bölge son dönemde sosyal medyada paylaşılan fotoğraflarla popülerleşmeye başladı. Özellikle gün doğumu ve gün batımı saatlerinde ışığın oyunları tepelerin doğal renk paletini daha da büyüleyici kılıyor. Bu nedenle doğa fotoğrafçıları ve gezi severler için Gökkuşağı Tepeleri Erzurum'un yeni gözde noktalarından biri oldu.